Ne oldu?
Gel şöyle gel ya.
Elif Nur bu hangi sabunla yıkadım? Ben size bu sabunu verdim ya yüzünüzü yakmayan sabunla yıkayın diye.
Hayır o zaman.
Kızlar, Elif ve Zeynep. Kızım babanız aşağıda bekliyor. Hadi gelin. Kızlar. Elif Nur. Kızlar ne yapıyorsunuz siz burada? Elif Nur, Zeynep. Zeynep düşeceksin, dikkat et. Kızlar niye bakmıyorsunuz bana? Elif Nur bu yüzünün hali ne senin? Elif Nur bu yüzünün hali ne?
Anne ne olmuş ki yüzümde?
Zeynep sen de mi yedin? Ah sizi gidi yaramazlar sizi. Zeynep Elif çok komik olmuş yüzünüz ya. Zeynep dikkat et, düşeceksin anneciğim. Niye bak yaramazlara bak. Bir de yemişler yemişler buraya atmışlar ya. Zeynep'inki nerede? Zeynep seninki nerede? Zeynep'inki de burada. Ah sizi gidi kızlar.
Hayır o benimkiydi.
Zeynep Elif hadi lavaboya gidiyorsunuz.
Of, tamam ya.
Yüzünüzü sabunla yıkıyorsunuz. Hadi kızlar yavaş. Sabunla yıkıyorsunuz.
Şimdi sabunlu. Geldi.
Zeynep sabunla yıkıyorsunuz anneciğim, tamam mı?
Şunda mı? Tamam anneciğim.
Tamam ben gidiyorum şimdi, elinizi yüzünüzü iyice sabunla yıkıyorsunuz, tamam mı kızlar?
Tamam.
Hadi kızlar ben gidiyorum. Elinizi yüzünüzü hemen yıkayın. Ben sizi bekliyorum, tamam mı burada? Çabuk olun. Eyvah! Zeynep, Elif! Kızlar ne oldu? Kızlar siz ne yaptınız? Elinizi yüzünüzü sabunla mı yıkadınız? Ne oldu? Elif Nur bu hangi sabunla yıkadım? Ben size bu sabunu verdim ya yüzünüzü yakmayan sabunla yıkayın diye.
Hayır o zaman yıkamadım.
Ya Elif Nur şuraya çık, hemen yüzünüzü sabunla yıkayalım. Hemen yıka yıka. Bana bak, bana bak Elif. Hemen anneciğim şöyle yıkayalım. Tamam dur Zeynep, gel seninkini de yıkayalım.
Anne çabuk ol.
Tamam dur. Ya kızlar ben size ne dedim Elif Nur, Zeynep? Ya kızlar bu göz yakmayan şampuanla yıkayın dedim ya size. Zeynep ben size bu göz yakmayan şampuanla yıka dedim anneciğim. Tam önce suyla durulayalım ondan sonra.
Hı?
Geçti mi anneciğim?
Benimki geçti.
Zeynep geçti mi kızım? Tamam ablası onunkini de yıkayalım. Tamam, seninki de geçmiş. Tamam hadi gelin kızlar, babanız aşağıda bekliyor. Hadi babanı, babayı çok beklettik hadi. Tamam Zeynep, yıkamadın mı daha?
Ben kurulama jeli yap. Kurulama jeli yap.
Tamam hadi gidiyoruz aşağıya.
Oo, bir sürü abur cuburlarım var. Sütüm burada. Bunu buraya koyayım. Çikolatalarım, çikolatalarım arkasına saklayayım bari. Burada. Bu da burada. Bunu şöyle koyayım. Al sen bunu iç. Çikolatamı yiyeyim. Oo. Hmm, çok güzel.
Elif Nur, ne yapıyorsun anneciğim? Kardeşinle ilgileniyorsun değil mi Elif Nur?
Geliyorum.
Elif Nur ne yapıyorsun kızım? Kardeşinle ilgileniyorsun değil mi anneciğim? Benim az bir işim kaldı, hemen geliyorum ben. Sen kardeşinle ilgilen burada.
Tamam. Anne güzel abur var. Al bakalım. Hmm. Hmm, çok güzel.
Elif Nur kardeşinle ilgileniyor. <gasps> O ne? Elif Nur, inanmıyorum sana. Abur cubur mu yiyorsunuz siz?
Evet.
Ya sen niye kardeşine veriyorsun? O daha bebek yiyemez ki. E bana da ver o zaman cipsten.
Büyük.
Elif Nur bana vermiyor musun?
Hayır. Hı.
Aa, benimle paylaşmıyor musun Elif Nur?
Evet.
Peki o zaman sen bilirsin. Elif Nur şimdi görürsün sen. Ben sana bonibonlu dondurma şakası yapacağım şimdi. Buna bonibonları yapıştırdım. Şimdi ben Elif Nur'u kandıracağım. Şimdi görürsün sen. Elif Nur, bak anneciğim sana dondurma getirdim. Cipsini bana verir misin? Hadi cipsle bunu dondurmayı değişelim. Cipsi veriyorsunuz bana, ben de size dondurmayı veriyorum. Ver anneciğim. Dur bunu ablaya verelim önce. Elif Nur al anneciğim dondurmanı. Ben de cipsimi alıyorum. Görüşürüz kızlar.
Evet.